Hatta yedi bin beş yüz lira içinde bir artış olacağını söyledi. İşin özeti şu: memura yapıldı ama memura vaat edilen şey yerine getirildi ama e, emekli ve asgari ücretliye yapılmadı. İşin özeti açıkçası bu. Şimdi yedi bin beş yüz lirayı soracağım. Yine Çetin Bey'de bir kopukluk var. E, onu soracağım ama maalesef durumu görmeniz açısından söylüyorum. Seçim vaadi olarak verilen, paylaşılan bu konu yerine getirilmedi. Hani bunu görmek lazım. E, zaten vatandaşların da genel olarak hani genel hatlarıyla tepkileri biraz bunlardan da kaynaklanıyor. Şimdi yayına gelen izleyicilerimize hemen bir hatırlatma yapayım ve Çetin Bey'e tekrar döneyim. Ee, bu yedi bin beş yüz lira meselesini soracağım. Ee, yayına gelen izleyicilerimize de hatırlatayım. Yayını beğenmeyi lütfen unutmayalım değerli izleyenler. Çetin Bey, bir Ekim için üç bin sekiz yüz lira gibi yedi bin beş yüz lira iddiası da ortalıkta geziyor. on bin lira olacak gibisinden. Daha önce gördüğümüz tablolar, daha önce gördüğümüz dedikodular şimdi tekrardan konuşuluyor. Biz de bunları e, ister istemez hani cevaplıyoruz e, ve üstüne yorum yapıyoruz. Nasıl değerlendirirsiniz? Bu konu da üç bin sekiz yüz konusu gibi midir?
Bunlar e, ortaya atılmış rakamlar. Bunların hiçbir e, dayanağı da yok Murat Bey. E, biz de söylüyoruz mesela en düşük emekli aile olsa olsa yedi bin beş yüz lirada on bin lira tamamlar. Bunun daha fazlasını vermezler. Ya on
Evet, tekrar bir kopukluk oldu. Ee, bağlanmasını bekleyeceğim. Bazı günler böyle olabiliyor. Bazı günler böyle bir, bir takım kopukluklar yaşayabiliyoruz. E, bu arada iyi yayınlar yazan izleyicilerimizi görüyorum. Sağ olun, hoş geldiniz. E, iyi yayınlar dileklerinizi ekrana da almaya çalışıyorum. Ee, Ali Hoca demiş ki söylentilerden bıktık, tek umudumuz uzaylılar <laughs> demiş. Ee, Çetin Bey tekrar kaldığı yerden devam, kaldığınız yerden devam edebilirsiniz. Ara ara böyle kopukluk oluyor. Buyurun.
ara ara kesintiyor. Evet. Evet. Şimdi zaten e, önümüzde bir altı aylık bir süreç var. Merkez Bankası'nın e, sabahki e, başkanın konuşması da dinlediniz. E, e, önümüzdeki dönemler de çok parlak gözükmüyor. Yani fiyatların artacağını Merkez Bankası dahi söylüyor. Fiyatların artacağını, enflasyonun e, kısa vadede düşmesini beklenmediğini. E, bu şu demek yani e, biz altı ay, altı ay sonra altı ay sonra bu e, yedi, on bin liranın da bir şey ifade etmeyeceği aşikar.
Peki siz bu Ekim ayı için on bin lira iddiasının doğru olmadığını mı,
Şimdi bu e, şu zamandan şu zamanda bir rakam konuşmak bence yanlış yanlış olur.
on bin lira iddiasının doğru olmadığını mı söylüyorsunuz? Yani bu çok mümkün olmadığını mı?
Bana göre bana göre şu anda şu anda bir rakam telaffuz etmek doğru değil Murat Bey.